Tüm zamanların yapılmış en iyi Atatürk filmi. Yıllardır Türkiye'de herkes, hepimiz böylesine büyük bir kahramana sahipken Hollywood'da, Batı sinemasında Atatürk'ün yarısı olmayacak hikayeye sahip insanlar, isimler büyük kahramanlık hikayeleri çıkarırken biz niye yapamadık diye dövünüyorduk. Sonunda yaptık. Sevgili seyirciler, seyrederken ne söylediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bilmiyorum birincisini seyrettiniz mi? Ben birinci filmi seyrettim, çok beğendim. Ama Atatürk iki, birincinin de üstüne koyan bambaşka bir duyguyla çekilmiş ve geçtiğimiz hafta vizyona girdi. Ee, ben seyrederken duygularımı inanın tarif edemiyorum anlatmaya. Bugün Atatürk ikiyi, Atatürk ikinin filmin baş kahramanıyla, başrol oyuncusuyla benim sevgili kardeşim Aras Bulut İynemli ile konuşacağız. Aras hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Seni ben bu programda çok istiyordum ama ne güzel bir vesile ki bu. Hem de Atatürk vesilesiyle konuk ediyorum seni.
İnanılmaz. İnanılmaz. Ben de çok gururlu ve mutluyum.
İkinci film benim bütün duygusal dengelerimi bozdu. Yani birinci film daha böyle Atatürk, daha böyle gençliği, çocukluğu, hani işte o işte askerliğe başlangıcı.
Evet, evet.
İkinci film tarih sahnesine çıkan Atatürk. Ve tam da bizim Atatürk'ün e, tarih sahnesine çıkıyor diye okuduğumuz hikayesi, hikayenin en başındaki Çanakkale ile başlıyor.
Evet.
Çanakkale, sen Atatürk okumaları yaparak e, hazırlandığını çok Tabii. anlatmışsın röportajlarında. Bütün bu okumalarda <clears throat> Çanakkale neredeydi senin için?
Çanakkale en önemli yerdeydi aslında. Çünkü e, rütbeyi alana kadar, Tekirdağ'dan oraya gelene kadar da çok büyük bir mücadele veriyor aslında Mustafa Kemal. Ve e, kendi hatıratlarında da söylüyor. E, bizim filmimizde de var. Hatta Mehmet abi yönetmenimiz de o rejiyle çekti aslında. E, şeyi söylüyor. E, savaşın kaderinin değiştiği anın orası olduğunu biliyordum diyor. Yat, süngü tak, mevzi al dediği yer aslında. E, orası aslında gerçekten savaşın kaderinin değiştiği yer ve sorumluluğunun daha sonrasında orası başarılı olunca tabii askeri askeri dehasını gördüğümüz bir yer aslında bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on dokuz arası. Ve fikirlerinin, ideallerinin o oluştuğu anı gördüğümüz yer. Yani nasıl oluşuyor, nasıl şekilleniyor, neler yaşamış gibi bir yerde aslında. O yüzden çok kilit nokta tabii ki Çanakkale. Zaten Çanakkale dünyanın en büyük savaşlarından biri.
Evet.
Çok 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 acayip aslında.
Ne kadar sürede çektiniz o Çanakkale sahnesini?
Çanakkale bloğu üç buçuk hafta sürdü abi.
Toplamda ne kadarlık bir başladınız, bitiş iki sene mi?
İki buçuk sene, yani hazırlık bir buçuk sene, çekim beş ay. Ee, aslında biliyorsun dizi olarak başladı. Altı bölümlük dizi sonra film oldu, ikiye bölündü falan. Yani birinci film, ikinci film diye beş ay.
Yani iki buçuk, üç senelik bir emek.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Ben şimdi mesela burada misafir ediyorum. Kimsenin işini de küçültmek için söylemiyorum ama ne kadar sürdü? on dokuz günde çektik falan diyorlar bazı filmleri.
E, evet, evet.
Üç sene.
Çok büyük.
Ya arkadaşlar Aras, <laughs> yani burada şey vardı. Bu ya çok önemli bir şey bu. Yani filmde öyle bir emek var ki. Ya tabii ki Atatürk'ün hikayesi bunun daha fazlasını hak ediyor ama yani Türk sinemasında son dönemde yapılan işlerde çok sık görmediğimiz bir emek.
Ee, bin dokuz yüz onlu yılların dokusuna benzemesi için Yeni Zelanda'dan yün getiriliyor sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Kayseri'de bunlar iplik haline getiriliyor. Uşak'ta boyanıyor. Boyanan iplikler İstanbul'a getiriliyor. Ve buradaki atölyelerde bu kostümler dikiliyor. üç bin kostüm için dört atölye otuz hafta üretim yapıyor. yedi kişilik bir ekip dört hafta boyunca dikilen kostümleri eskitmek için çalışıyor. iki bin beş yüz şapka dört ayrı, dört ayda üç ayrı atölyede üretiliyor. üç yüz adet orijinal Anzak şapkası Avustralya'dan getiriliyor. Yani muhteşem, yani bu inanılmaz bir emek. Ee, ben o Çanakkale sahnesini unutamıyorum. Çok Çanakkale okudum ben. Yani <clears throat> e, Atatürk'ün hayatının en önemli tarafı dediğin gibi senin tarih sahnesine çıkış hikayesi, yani kahraman hikayesi. Ya bütün okuduklarımı orada seyrettim ben ya.
Ay ne güzel.
Yani o senin şeyi kırbaçı indirmen, devrilmen. Biraz o sahneyi anlatsana bize.
Ee, bu arada gerçekten bütün orduların önünde e, bütün komutanlar en önde olacak.
O talimatı verişin.
Hiç kimse arkaya çıkmayacak ve veriyor zaten. Ve orası e, çok acayip. Abi şöyle aslında ilk başta hazırlandığım noktada şöyle bir şey var. E, iki yüz bin kişi var arkanda. iki yüz bin Mehmetçik. Dört stadyum eder. Dört tane en büyük stadyum eder. Düşünsene arkanda iki yüz bin kişi olduğunu. Ve onların hepsini evladın gibi düşündüğün bir yerde var. Askerlik öyle bir şey ya aslında. Bir de e, vatan işgal edilmiş. Yani vatanı kurtarmak için yaptığın o mücadele, o aşk. Benim en hayran olduğum e, şey işte vatan aşkı. O zamanki vatan aşkı ile şimdiki vatan aşkının farkını anlayabiliyorsun aslında. Yani o e, bir şeyi kıyaslamak gibi değil ama bütün hücrelerinle inanıyor olmak ideale e, çok acayip bir duygu. Yani o gerçekten o kırbacı kaldırıp indirdiği an ve bir gün öncesinde de sıtma krizi geçiriyor. Ben bunu mesela bilmiyordum. beş yaşından beri bir sıtma hastalığı var. Böbrek rahatsızlığı var Mustafa Kemal'in. Ee, Çanakkale Savaşı'nda bunu Orhan Hoca'dan eminim izleyecektir programımızı. Orhan Hoca tarih danışmanlarımızdan biri, sağ olsun beni evine falan davet etmişti. Ben otuz üç yaşındayım. Sadece otuz üç yılını Atatürk'e ayırmış bir e, tarihçi. elli beş kiloya kadar düştüğü söyleniyor. elli beş kilo. E, üç günde bir belki çorba içebiliyorlar. Yani inanılmaz. O avurtların çöküklüğü, o bir tane fotoğrafı vardır ya biz de yaptık filmde. Fotoğraf çekiliyor.
Ya evet, o anı bir de durdurmuşsunuz.
O, evet. Yani inanılmaz bir duygu tabii ki. Çok gurur verici.
Orada şey de çok beni etkiledi. Ee, Cevat Abbas'la konuşurken galiba söylüyorsun ya da oradaki diğer silah arkadaşlarıyla As- Mustafa Kemal diyor ki kurmaylar askerlerle birlikte olacak.
Olacak.
Hatta mümkünse önlerinde.
Önlerinde olacak.
Ya bu ne müthiş bir duygu.
Evet. Evet.
Yani işte Mustafa Kemal bu.
Evet.